Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün arkadaşlarımla birlikte zindan obisinden kaçıyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir hapishaneye kapalı kalmışız ve burası kaçmak için gerçekten çok zor ve çok büyük olan bir yer.
Hadi başlayalım.
O yüzden bayağı bir parkur yapmamız gerekecek. Gelin kenarlardan geçelim. Aşağı düşmeyelim. Hemen şuradan kaçalım uyuyorken bu adam. Hadi bakalım. Dikkatli bir şekilde varillerin üzerinden atlamamız lazım. Sakın lava düşmeyin. Hadi bakalım. Aa, Bejna düştü. İnanamıyorum. Bejna düştü arkadaşlar.
<laughs>
Hadi başarabilirsin. Evet arkadaşlar, Bejna geliyor.
Bakalım, ilerleyelim.
Evet geliyor. Biz de devam edelim.
İlerleyelim.
Evet geçti gerçekten. Hayır.
Ah! <laughs>
İkimiz de aynı yerde düştük ya. İnanamıyorum. Evet, biz düştük. Artık Bejna bizim önümüzde. <laughs> Bejna da aynı yerde düştü. Ya burada böyle çok çok ucuna gelip.
Ben düşmedim bu arada.
Sen düşmedin mi?
O ben değilim, hayır.
Ben yine düştüm.
<laughs>
<laughs> Ama sen de aynı tipteydi. Ben sen zannettim onu.
Hayır, ben yukarıdayım bak. Sizi izliyorum.
Oha. <laughs> Imposter ya arkadaşlar. Neyse bu sefer geçeceğim. Hop hop geçtim.
Hadi bakalım.
Ha bu ne böyle? Ben Bejna'yı bekleyeceğim arkadaşlar.
Buradan mükemmel gidiyorum.
Hadi Bejna başarabilirsin. En uçlardan atlarsan. Ha. Ya bak bu sürekli ölüyor.
Düştü mü?
Bu şey Noel Baba mı? Noel Boss filmine. Ben bunu sen zannediyorum. Ben sen öldün sanıyorum.
Aa. Eyvah, yine düştü.
Hadi Beyza başarabilirsin. Dur yazayım da uçlardan atla. Sen yazsana uçlardan atla diye. En uçtan atlasın, en uçtan. <laughs> Nasıl uçtu öyle yere ya? Ben Bejna'yı almaya gidiyorum arkadaşlar. Bu arkadaşımı arkada bırakmam. Allah. <laughs> Ya. Nasıl düştüm ya?
<laughs> Nasıl becerdin?
Ne bileyim oraya atlamıyor. Geliyor. Hadi bakalım.
Geldi geldi.
En uçtan. En uçtan.
Aa, düştü.
Hayır. Çok yakındı. Evet arkadaşlar biz devam edelim. Bejna'yı heyecanlandırmayalım. Çünkü biri beni izlerken ben çok heyecanlanıyorum. O yüzden yapamıyorum. Ben burada öleceğim zaten kesin. Buraya yapmaya çalışıyorum. Kafam çarpıyor buraya.
Ay, nasıl ölmedin?
Ay.
Nasıl ölmedin?
Gerçekten öldüm sandım bu arada. Nasıl ölmedim harbiden? İnanamıyorum ya. Tam uca gelmiştim.
<laughs> Evet.
Dur bakayım. Bak biz izlemeyince Bejna yapabiliyor, görüyor musun?
Geçecek geçecek.
Ama işte bir insan böyle beni izlediği zaman arkadaşlar ben asla yapamıyorum gerçekten.
Evet.
Çünkü biliyorum ki aa diyorum beni izliyor.
Hadi devam edelim.
Hani hemen yapmam lazım falan diyorum. O yüzden çok tedirgin oluyorum. Hadi Bejna yaparsın.
Ben de böyle.
Şimdi çıkıyoruz. Bakalım. Başım döndü. Çık çık gitmiyor.
Şimdi burada ne yapacağız?
Aa, burada şey yapacağız. Doğru anahtarı bulup kapıyı açmaya çalışacağız.
Ah, öldüm.
Yokmuş. İşte hepsinde farklı şeyler çıkıyor biliyor musun? Aha.
<laughs> Ben de öldüm.
Hayır ya.
Abi ben de öldüm. Bu ne ya? Hangisinde?
O zaman benim ilk açtığımdan başka seçenek yok. Ben burayı açtım, elime anahtar gelmedi.
Yok. Hiçbir şey yok.
Hepsini açtık. Nerede bu anahtar o zaman? Anahtar elime gelmiş. Pardon.
Oha. <laughs> Kocaman anahtarı nasıl görmüyorsun?
<laughs> Çünkü anahtar yazıyor anahtarın üstünde. Aha, buraya sıkıştım.
Ne yazacaktı?
Yani resim görünmüyor. Anahtar yazıyor sadece.
Bu koca ayı kafalarından kaçalım.
Evet, asla çarpmayalım. Ben hep çarpıyorum bunlara. Evet. Geçtim.
Oha, orada ejderha var.
Bakayım. Nerede ya? Oha!
Nasıl kırmızı görmüyor musun?
Aa!
Ne oldu?
Allah beni ya.
<laughs> Biri geriye gittim.
Arkadaşlar ya. Ben bunu gerçekten ya. Of, ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. İnanamıyorum gerçekten. O kadar geçmiştim. Allah'tan basit bir yerdi yani.
<laughs>
Bakalım bu arada. Devam edelim arkadaşlar hemen. Düşmeyeceğim bu sefer. He, oraya mı atlayayım? Atlarım ki.
Galiba buraya.
Ben atladım bile.
Oha, nereye atladın?
Aşağı.
Ha. <laughs>
Şimdi hiç ölmeyeceğim, görürsün.
Hadi bakalım.
Ne yapacağız? He, bu şey. Burada bir taş kafa var. Onun ağzına gitmemiz lazım sanırım.
Taş kafa. Ne oluyor?
Ne oluyor? Niye hareket ettirdin ya?
Ne oluyor?
<laughs> Ölürsün öyle.
Yok, kafama çarptı.
Niye her şeyin üstüne basıyorsun ki? Bilmediğin şeyin üstüne basma.
Aa, o öyle miymiş?
<laughs>
Bilmiyordum ki.
Evet arkadaşlar, şimdi kocaman canavarın büyülü ağzından bir yolculuk yapacağım. Bak Noel Babası seni geçmiş. Adam burada ya. Sarıya çarp bu arada.
Gel. Tamam, çarpıyorum.
Seni hızlandır. <laughs> Öldün, duydum.
Zıplayacağımı bilmiyordum.
Ne yapacaksın başka? Burayı da geçtim
Çok hızlıyım. Ben hızım.
ama. Bu ne ya? Evet.
Ya beni bekle.
Kurumuş boğazım. <laughs>
Kurumuş boğazım.
Neyse. Köprüyü açıyorum arkadaşlar. Bakalım. Ben seni geçtim bu arada. Ezik. Gelemiyorsun.
Ya ben seni bir saattir bekliyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki.
Hain.
Tabii ki şaka yapıyorum. Bekliyorum ben de burada seni. Köprüde misin?
Evet.
Ben buradayım zaten. Aha, ejderhaya gidiyoruz. Ya burası o kadar uzun süren bir yolculuk ki 10 saat sonra görüşürüz arkadaşlar.
Oha.
Koş koş bitmeyecek çünkü. Koşamıyoruz da hatta yürüyoruz sadece. Bu arada boşluklar var merdivenlerin arasında, dikkatli ol.
Evet düştüm.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Helal olsun.
Ben yine düşüyorum.
Ben sana ne dedim? Ben bir daha düşmeyeceğim demedim mi? Dedim.
Gerçekten düşmedim.
Ama kendi kendine gitti. Ben basmamıştım. Asansöre bindim gittim valla. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Neyse bekliyorum burada seni. Şimdi buradan görünüyor musun? Görünmüyorsun ya. Aha görünüyorsun. Gördüm seni. Hadi o parkuru yapabilirsin.
Yapıyorum. Artık ben de düşmeyeceğim.
Helal. Geç. Geçtin geçtin. Asansöre bin gel hadi. Bekliyorum burada. Evet tamam. Bekle. Kendi kendine çıkıyorum zaten. Basmaya gerek yok.
Sen beni nerede görüyorsun?
<laughs> Yukarıdan. Sen düştün mü?
Yok.
Asansörde değilsin.
Asansördeyim.
Heh.
Selam.
Asansörün içinden çıktım biliyor musun ben de?
Evet.
<laughs> Ya nasıl ya?
Ayağımın ucu değdi. Aa, yine de.
Ya bir de parkur konusunda hava atıyordu.
Bir dakika, bir dakika. Ben parkur profesyoneliyim.
Bayağı. Yine öldü. <laughs> Evet arkadaşlar izliyoruz şu an. Geçti. Helal. Ejderhanın ağzına giriyoruz. Haberin olsun, yukarıdaki lavlara değme.
Tamam.
İşlerine de değme. Ne olur ne olmaz, belli olmaz bu işler. Parkur oyunu bu sonuçta. Ejderha bayağı bir şeyler yemiş arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı.
Ben niye yere yapıştım?
Çok komik bu arada, gördüm. Ya öyle bir uçtun ki yukarıda. <laughs> Yere çarpıp sektin ve lava düştün.
<laughs>
Aşırı komikti.
Patates çuvalı gibi yere düştüm.
<laughs> Ne garip yapmışlar bu oyunu ya.
Ne kadar iğrenç ya.
<laughs> Ejderhanın nasıl olmasını bekliyordun ki? Çok küçük ama.
Evet.
Evet.
Aa, ya nasıl ölebilir?
<laughs> Bence de nasıl ölebilirsin ya?
Ya burada bari ölme değil mi?
Allah ben geçtim.
Gidiyorum. Merdiven çıkıyorum. Sonsuz bir merdiven.
Gökyüzüne çıkıyor galiba.
Ben bu merdiveni bitirene kadar sen gelirsin zaten. Gelmişsin bile.
Peki.
Evet. Şimdi de yine bir merdiven olayı da.
Bitmiyor. Merdiven.
<laughs> Evet. Bu obinin yarısı zaten merdiven arkadaşlar.
10.000 basamaklı merdiven.
Evet. Bye. Ben gittim. Asansöre geldin mi?
Evet. Geldim şimdi asansörü çağıracağım. Seninle birlikte mi gelecek acaba?
Evet, yapma o yüzden. Ya ne kadar kötüsün ya. Al işte asansör bozuldu.
Yok çıkıyor.
Geldi çıksın, bayağı çıkarız ya. <laughs> 100 yıl sürecek yani bunun çıkması.
Az önce ben de böyle çıktım ama.
Zıplasana zıplasana. Bu daha hızlı çıkıyor sanki.
<laughs>
<laughs> Hayır değilim. Ama az kaldı.
Hayır aynı çıkıyor. Ha düştüm ben de. Düştüm.
Ya lütfen tek tek gidebilir miyiz?
Tamam.
Aa. Ne güzel çıkmıştım arkadaşlar ya.
Çağırayım mı?
Hayır.
<laughs>
Bekle, ben sana çağır dediğim zaman çağırırsın, tamam mı? Sen çağır şimdi. Yine mi bozuk çıkıyor sanki? Yok.
Yok düzgün çıkıyor bu sefer. Ne bu iki kişiyi kaldırmıyor mu?
<laughs> Kaldırmıyor.
Ya ben yine düştüm.
Nasıl ya?
Bozuk ya bozuk ya.
Yo, ben çıkıyorum. Gayet normal bir şekilde.
Bak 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 bak. Çok garip bir şey oldu.
Ama ben gidiyorum.
<clears throat> Sonunda çıktım ya.
Zaten bol bol yürümeli, koşmalı yer var.
Evet görüyorum seni.
Yaşlandım yani gerçekten. Bitmiyor. Sen bir de kendin düşün.
Evet.
Daha yolun başındasın ya.
Evet. Uzunca bir yer oldu.
<laughs>
Bitiyor. Ne kadar büyük bir yer burası.
Pek az kaldı. Evet kocaman. Aa, bitti. Şaka mı arkadaşlar? Bu kadar mıydı? Çok kolay. Şimdi hemen. Aha. Bak ben geliyorum. Gelemiyorum ki. Gelemiyorum. <laughs>
<laughs>
O kadar hızlıyım ki gelemiyorum.
Oha.
Bu yolu 10 kere gider gelirim ya.
Gökyüzüne çıktım.
Yes.
Ben de istiyorum.
Çok basit ya. Hop. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz ve <laughs> çok eğlenceliydi gerçekten.
Oha.
Ne kadar <laughs> yapıyorsun ya.
Ne gittim ben?
Evet arkadaşlar, arkadaşım yok oldu yanlışlıkla. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.